Teknolojimiz geliştikçe dünya ile ilgili daha çok soru çözmeye ve daha fazla keşif yapmaya devam ediyoruz. Ancak bazen öyle gizemli olaylar yaşanıyor ki bu olayların tam olarak mantıklı bir açıklaması olmayabiliyor. İşte bugün şimdiye kadar yayınladığım videoların arasındaki en tuhaf ve gizemli olaylardan birkaçını tekrar inceliyoruz. İncelediğimiz bu olaylardan bazıları o kadar garip ki dünyada yalnız olmadığımızı söylüyor olabilirler. İlk olayımız John Crowder adındaki genç bir adamın başından geçiyor. 2015 yılında Kuzey Amerika'daki Brashear Eyalet Ormanı'nda sözleşmeli işçi olarak çalışan John, o dönem tüyler ürpertici bir deneyim yaşadı. Onun bu ormandaki görevi, ertesi yıl halka açılacak olan yürüyüş parkurunun üzerindeki yoğun ağaçlık alanları kesmek ve işaretlemekti. Birçok iş arkadaşının aksine John çalışmaya şehir dışından gelmişti ve bu yüzden genellikle hafta sonlarını yeni yapılan bu parkurun hemen yanı başına kurulmuş bir kulübede geçiriyordu. O kulübede kalırken diğer herkes evine gidiyordu. O yılın Aralık ayı geldiğinde bölge ilk kar yağışlarını almaya başladı ve Aralık ayının 12'sinde saat 22'den hemen sonra John'un kaldığı kulübede bir takım garip olaylar yaşandı. O akşam John dışarıdaki kar şiddetini arttırdığı için şömineye bir kütük daha eklemiş ve kitabını okumaya devam etmek için ranzasına tırmanmaya başlamıştı. Ancak tam da bu sırada çatıdan şiddetli bir patırtının geldiğini duydu. Kısa bir şok geçiren John, kulübenin hemen üzerinde bulunan ağaçtan bir kar yığınının düşmüş olabileceğini ve sesin bundan kaynaklandığını düşündü. Ancak yaklaşık 5 dakika sonra tam da başının üzerindeki tavandan duyulması çok zor olan bir tırmalama sesinin geldiğini fark etti. John bazı dalların çatıya değip ses çıkardığını ya da bir rakunun yiyecek bulmak için tavanı tırmaladığını düşündüğünden bu sese pek aldırış etmedi. Zaten birkaç dakika sonra bu ses aniden kesildi. Yaklaşık bir saat kadar sonra da John uyumaya karar verdi ve tam uykuya daldığı sırada tavandan gelen şiddetli bir patırtıyla aniden irkildi. Ardından ona benzer bir başka ses daha duydu. Sonra bir tane daha duydu ve bir tane daha. Sanki çok ağır bir şey kulübenin çatısında gürültülü bir şekilde yürüyordu ve bu sesler kesinlikle bir rakuna ait olamazdı.
Bunlar yaşanırken John birinin ona bir oyun oynadığını düşünüyordu. Ancak kaldığı yer ormanın çok derinlerinde olduğu için birinin buraya kadar gelmesi imkansızdı. Aklından dışarıya çıkıp kulübenin etrafını kontrol etmek gelse de çok korktuğu için bunu yapamadı. Bu sırada aklına pencereden dışarıya bakmak geldi. Ancak çevreyi çok uzun bir süre gözlemlemesine rağmen orada hiçbir şey göremedi. Bu yüzden cesaretini toplayıp botlarını ayağına geçirdi ve kulübenin kapısını açarak tereddütle de olsa balkona çıktı. İlk bakışta kulübenin çevresi oldukça sessiz gözüküyordu. Ama hiç kimseyi görememesine rağmen bir şeyin onu izlediğini biliyordu. Gözleriyle kulübenin çatısını kontrol ettiğinde ise orada hiçbir şey göremedi. Ama çevreyi kontrol ederken gözleri hemen yakınlardaki bir ağacın yüksekteki dallarına takıldı. Karanlıkta hiçbir şey görememesine rağmen içinden gelen bir his orada bir şeyin olduğunu ve kendisini dikkatle izlediğini söylüyordu. John bir anlık refleksle elini fenerine atıp oraya doğru bakmak istedi. Ancak içinden gelen bir his eğer bunu yaparsa gün ışığını bir daha göremeyeceğini söylüyordu. Bu yüzden arkasını dönüp aceleyle içeri girdi ve ardından da her yeri kilitledi. İlerleyen saatlerde ise başka bir olay yaşanmadı. Ama buna rağmen John çok korktuğu için gözlerini bile kapatamıyordu. En sonunda ise uyuyakaldı ve birkaç saat sonra uyanıp pencereden dışarıya baktığında güneşin henüz yeni doğduğunu gördü. İşte o an kendini rahatlamış hissetti. Karşısındaki manzara huzur verici ve sessizdi. Ama pencerenin önüne baktığında başından aşağı kaynar sular döküldü. Çünkü yerdeki karların üzerinde çıplak insansı ayak izlerinin olduğunu gördü. Yani kendisi uyurken bir şey onu pencereden izlemişti. John o gece hiçbir şey görememişti ve pazartesi günü başından geçen bu olayı meslektaşlarına anlattığında birçoğu ona gülmüş ve onunla alay etmişti. Ancak bir ya da iki arkadaşı ona kendisinin bir Wendigo tarafından ziyaret edildiğini söyledi ve bu konuda oldukça ciddiydiler. 1955 yılının sıcak bir Ağustos akşamında Kentucky'nin Hopkinsville kasabasında bulunan polis karakoluna panik içerisinde bir grup geldi. 5 yetişkin ve 7 çocuktan oluşan bu grubun iddiasına göre yaşadıkları çiftlik evinin yakınlarında bir uçan daire görülmüş ve evleri küçük adamlar tarafından basılmıştı. Üstelik buraya gelmeden önce bu küçük adamlarla birkaç saat süren bir silahlı çatışmaya girmişlerdi. Peki o gece tam olarak neler yaşanmıştı?
Kentucky'nin Hopkinsville kasabasındaki bir çiftlik evinde yaşayan Sutton ailesi o gün sakin bir akşam geçiriyordu. Ama bu durum ilerleyen saatlerde değişecekti. O gün Sutton ailesinin misafiri olan Billy Ray Taylor akşam yemeğinden sonra saat 7 gibi su içmek için bahçedeki tulumbaya doğru gitmiş ve su içerken yaklaşık 500 metre ileride oldukça garip hareket eden parlak bir cisim görmüştü. Ve bunun üzerine hemen eve doğru koşarak bu durumu aile üyelerine anlatmıştı. Aile üyeleri ise Billy'e gördüğü şeyin muhtemelen bir kuyruklu yıldız olduğunu söyleyerek anlattıklarını pek önemsememişti. Ancak akşam saat 8 olduğunda evde bulunan köpek birdenbire havlamaya ve saklanacak bir yer aramaya başladı. Ardından da evdekiler dışarıdan gelen oldukça garip sesler duymaya başladılar. Bu durumdan çok şüphelenen evdeki en büyük iki erkek Lucky Sutton ve Billy Taylor hemen tüfeklerini çıkararak dışarıyı kontrol etmeye gittiler ve kapıdan çıkar çıkmaz adeta dehşete düştüler. Çünkü evlerinin yakınlarındaki ağaçlık alanda yaklaşık 1 metre boylarında olan ve teslim olurmuş gibi ellerini havaya kaldıran garip bir yaratığın kendilerine doğru yürüdüğünü gördüler. Büyük bir kafaya sahip, yelkensi bir kulağı olan bu yaratık aynı zamanda büyük gözlü ve elleri pençeliydi. Karşılarında gördükleri bu şeyden çok korkan Lucky ve Billy ise ona ateş etmeye başladı. Ancak bu kadar kısa bir mesafeden ateş etmelerine ve ıskalamalarının imkansız olmasına rağmen yaratık hiçbir şey olmamış gibi ormana doğru kaçıp gözden kayboldu. Bunun üzerine problemin çözüldüğünü düşünen Lucky ve Billy eve geri döndü. Ama eve girer girmez Lucky'nin kardeşi Jerome Sutton hemen pencereyi işaret ederek pencereden içeriye doğru bakan bir yaratığın olduğunu söyledi. Bunun üzerine Lucky ve Billy penceredeki yaratığa doğru ateş etti ve ardından da yaratığın son durumunu kontrol etmek için dışarıya çıktılar. Ama dışarı çıktıklarında karanlıkta gizlenen başka yaratıkların olduğunu fark ettiler. Grubun anlattığına göre bu yaratıklar garip bir şekilde havada süzülerek hareket ediyor ve parlak metalik bir giysi giyiyorlardı. Giydikleri bu giysiler sayesinde de silahlardan hiçbir şekilde zarar görmüyorlardı. Her geçen dakika daha da büyüyen ve korkutucu bir hal almaya başlayan bu olay nedeniyle çiftliktekiler panikle arabalarına atlayıp yarım saat mesafedeki polis merkezine kaçtılar. Sutton ailesi çevrede iyi tanınan ve saygın bir aile olduğu için anlattıkları bu hikaye polis şefini ikna etmeyi başarmıştı. Bu yüzden şef ve birkaç polis ailedeki birkaç kişiyle beraber eve gitmeye karar vermiş ve eyalet polisinden de destek istemişlerdi. Ancak eve ulaştıklarında etrafta hiçbir ayak izi ya da yaratık görememişlerdi. Ama buna rağmen duvarlarda onlarca mermi izinin olduğunu ve yerde ise onlarca mermi kovanının olduğunu tespit etmişlerdi.
Üstelik yaratıklardan birinin vurulup düştüğü iddia edilen yerde parlak bir ize rastlamışlardı. Ancak bu iz sadece belli bir açıdan bakıldığında parlıyordu. Ertesi gün olduğunda eve önce polis ekipleri ve gazeteciler gelmiş, takip eden günlerde ise ülkenin dört bir yanındaki meraklılar, amatör araştırmacılar ve gazeteciler eve doğru akın etmeye başlamıştı. Bu durum aile için can sıkıcı olduğu için bu hikayeyi anlatmayı bıraktılar ve işbirliği yapmayı da reddettiler. Ancak röportaj yapabilmeyi başarmış birkaç kişi ve polis merkezindeki memurlar gibi olayı birinci ağızdan dinlemiş olanlar ailenin anlattıklarından şüphe duymadılar. Olayı açıklamaya çalışanlar ailenin görmüş olduğu bu yaratıkların aslında sirkten kaçmış ve gümüşe boyanmış maymunlar ya da büyük boynuzlu baykuşlar olabileceğini söyledi. Ama sonuç olarak bu olaya kesin bir tanı konulamadı ve günümüzde bile mantıklı bir açıklaması bulunmuyor. Soğuk Savaş sırasında Sovyetler Birliği çok uzak mesafelere nükleer füzeler fırlatabilen denizaltılar geliştirmişti. Bunu fark eden Birleşik Devletler Donanması, ABD anakarasını koruyabilmek için Sovyet denizaltılarının oluşturduğu tehdidi etkisiz hale getirmeye çalışıyordu. Bunu yapabilmek için de Sturgeon sınıfı olarak adlandırılan oldukça hızlı bir denizaltı modeli geliştirildi. Toplamda 37 adet üretilen ve belli bölgelere konuşlandırılan bu denizaltılardan biri de USS Trepang'tı. USS Trepang tam 2 yılda üretilmiş ve 1969'un Eylül ayında okyanusa bırakılıp komutan Dean Reynolds Sackett'ın kontrolü altında göreve gönderilmişti. Denizaltının görev yeri ABD'nin hemen kuzeyinde bulunan Kuzey Buz Denizi'ydi ve verilen görev buradaki kutup hareketlerini incelemek, araştırmak ve haritalandırmaktı. Ayrıca buradaki soğuk ve buzlu ortamın denizaltılar üzerindeki etkileri ve denizaltında kullanılan silahların bu tür soğuk ortamlarda çalışıp çalışmadığı da araştırılacaktı. USS Trepang, İskoçya'daki Holy Loch deniz üssüne geri çağrılmadan önce burada uzun bir süre birçok tatbikat ve bilimsel analiz gerçekleştirdi. Denizaltı ve içinde görevli olanlarsa yaklaşık 30 yıl boyunca, yani 1999 yılına kadar dünyanın birçok yerinde görev yaptı. Ancak USS Trepang, ABD'nin Soğuk Savaş filosunun çok önemli bir ürünü olduğu için bu süre zarfındaki faaliyetleri ve Kuzey Buz Denizi'ndeki araştırmaları halkın meraklı gözlerinden uzak tutularak medyaya yansıtılmadı. Ama 2015 yılına geldiğimizde USS Trepang'ın 1971 yılında Kuzey Arktik Denizi'ndeki araştırmaları sırasında oldukça garip bir şeyle karşılaştığına dair bazı belgeler sızdırıldı ve bu belgeler oldukça garipti.
Sızdırılan belgelere göre komutan Sackett görevli subay John Klika tarafından kontrol odasına çağrıldığında denizaltı Jan Mayen adası civarında bulunuyordu. Komutan geldiğinde Klika ona dönerek periskopla etrafı gözlemlediği sırada denizaltının yakınlarında alışılmadık bir şekilde hareket eden kimliği belirsiz bir cisim gördüğünü açıkladı. Sackett başlangıçta subayının verdiği bu rapora şüpheyle yaklaşmış ve bunu mürettebatının deneyimsizliğine yormuştu. Ancak kendisi de periskoptan dışarı baktığında gördükleri karşısında şok oldu. Çünkü karşısında deniz altından çok da uzakta olmayan, gökyüzünde yavaşça hareket eden ve gördüğü hiçbir uçağa benzemeyen garip bir cisim bulunuyordu. Sackett bu şeyi ilk gördüğü saniyelerde onun 1930'lardan kalma bir zeplin olduğunu sanmıştı. Ancak bu şeyi izlerken onun havada ilerledikçe garip bir şekilde sürekli biçim değiştirdiğini ve gördüğü hiçbir uçağa benzemediğini fark etti. Sackett periskopla bu cismi izlediği sırada onun birçok fotoğrafını çekmiş ve denizaltını alarm durumuna geçirmişti. Ancak tam da bu sırada havadaki cisim aniden denize dalmış ve yüzeyin altında kaybolmuştu. Sackett sonar operatörlerine cismi takip etmelerini emretse de sistem denizin altına inen bu şeyi göremiyordu. Bu sırada cisim yavaşça tekrar sudan çıkmış ve birkaç saniye sonra inanılmaz bir hızda gözden kaybolmuştu. Çekilen fotoğraflardaki karelerde tam olarak neyin yaşandığını anlamak çok zor. Bu yüzden bazıları denizaltının aslında 3 farklı uçan cisimle karşılaştığını ve bunlardan bir tanesinin vurularak denize düşürüldüğünü iddia ediyor. Bazıları da çekilen görüntülerdeki cismin aslında bir hedef balonu olduğunu ve denizaltı tarafından vurulduğunu iddia ediyor. Ancak bu iki iddianın da gerçek dışı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü USS Trapang'ın güvertesinde bir silah bulunmuyordu. Dolayısıyla havada dolaşan bir cismi vuramazdı. Bununla birlikte bazı araştırmacılar adı geçen görevlilerin de sahte olduğunu ve bir aldatmacı olduğunu söylemekte. Ancak bu iddianın da asılsız olduğunu söyleyebilirim. Çünkü 1971'de USS Trapang'da görevli olanlara baktığımızda görevli listesinde John Klika'nın olduğunu ve denizaltının Tuamiral Dean Reynolds Sackett'ın kontrolü altında olduğunu görüyoruz. Ayrıca yine bu belgelerde denizaltının 1971 yılının Mart ayında Jan Mayen adası civarında görev yaptığı görülüyor. Bu olayın bu kadar ilgi çekmesinin ise iki nedeni bulunuyor. Bunlardan ilki bu gizemli cismin 2004 yılının Kasım ayında Kaliforniya açıklarında görülen tanımlanamayan uçan cisme çok benzemesi. O yıl USS Nimitz adlı uçak gemisinden ayrılan F-18'ler tıpkı 1971'de USS Trapang'ın karşılaştığı cisme benzer bir cisimle karşılaşmışlardır.
İzlediğiniz bu video F-18'ler aracılığıyla kaydedilmiş ve Pentagon tarafından medyayla paylaşılmıştır. Ayrıca yaşanan bu olaylar eski bir gizemin hatıralarını uyandırmakta. Geçtiğimiz aylarda paylaştığım bir videoda 1947 yılında Antarktika'ya araştırma ve tatbikat yapmaya giden ABD donanmasının burada büyük kayıplar verdiğini ve bölgeden geri çekilmek zorunda kaldıklarını anlatmıştım. Üstelik bu iddia Sovyet istihbarat raporlarından geliyordu. Bu durum yaşanan bu olayların birbirleriyle bağlantılı olabileceğini ve kutup bölgelerinde yaşayan bilinmeyen bir gücün olabileceğini gösteriyor olabilir mi? 2011 yılında Baltık Denizi'nin dibinde alışılagelmişin dışında garip bir cisim bulundu. Bölgeyi araştıran Ocean Explorer mürettebatı tarafından keşfedilen bu cisim oldukça tuhaf bir görünüme sahipti. Bu yüzden mürettebat keşfettikleri bu cismin ne olabileceğini görmek için aşağıya iki dalgıç gönderdi. Ama dalgıçlar bu nesnenin tam olarak ne olduğunu anlayamadı. İlerleyen günlerde yaptıkları dalışlarda ise oldukça garip olaylar yaşadılar. Örneğin normalde cismin bulunduğu derinlikteki suyun sıcaklığının ortalama 7 derece olması gerekiyordu. Ama cismin tam üzerinde sıcaklık -1 dereceyi gösteriyordu. Ayrıca dalgıçların iddiasına göre cismin üzerindeyken hiçbir elektronik alet çalışmıyordu. Bu noktada bazı insanlar bu cismin uzaydan gelmiş olabilecek bir asteroid ya da bir uzay aracı olabileceğini düşünüyor ve arkasında bıraktığı yaklaşık 300 metre uzunluğunda olan bu izin de bir çarpışma izi olabileceğini düşünüyorlar. Günümüzde Baltık Denizi anomalisi olarak bilinen bu cisim hakkında mürettebatın çektiği videolar, fotoğraflar ve radar görüntüleri bulunmaktadır. Cismi keşfeden Ocean Explorer mürettebatının tuttuğu notlarda ise şunlar yazıyor. Denizin 87 metre derinliğinde bulunan bu cismin üzerinde yuvarlak bir kubbesi bulunuyor ve bu yapı tamamen taşlaşmış bir biçimde. Bunlarla beraber kubbenin 60 metre genişliğinde bir yarıçapı bulunuyor ve çevresi ise yaklaşık 180 metre uzunluğunda. 1,2 metre kalınlığındaki kubbe deniz yatağından 8 metre yüksekte bulunuyor. Toplam yüksekliği ise deniz yatağından ölçüldüğünde tam 12 metre çıkıyor. Kubbenin üzerinde ise duvarlar bulunuyor. Sütunun yüzeyi yumuşak ve üzerinde bazı oyuklar mevcut. Sütunla yuvarlak kubbenin yapısı ise biraz farklı. Kubbenin içinde bazı koridorların olduğunu gördük. Bazı koridorlarsa sanki bir merdivene açılıyormuş gibi görünüyor. Kubbenin tam ortasında ise 25 santim genişliğinde olan bir delik var. Bu delik cismin derinliklerindeki bir yere varıyor olabilir mi?
12 Eylül 1952'de Amerika'nın Flatwoods kasabasında oldukça garip bir olay yaşandı. O gün sabaha karşı saat 07.15'te Edward ve Fred May kardeşler ve arkadaşları Tommy Ayer yakınlardaki bir çiftliğe doğru düşen oval şeklinde bir alev topu görürler ve büyük bir panikle hemen evlerine doğru koşup olayı annelerine anlatırlar. Anneleri de bu olayı kasabada yaşayan ulusal muhafız Eugene Lemon'a anlatır. Ve bunun üzerine 3 erkek, 6 erkek çocuğu, bir köpek ve bir anneden oluşan bir grup olay yerine doğru ilerlemeye başlar. Grup ateş topunun düştüğü yere ulaştığında etrafta garip bir sisin ve metalik bir yanık kokusunun olduğunu fark eder. Üstelik sisin içerisinde bir nabız gibi atan kırmızı bir ışık vardır. Bunun üzerine ulusal muhafız Eugene, kırmızı ışığın geldiği yöne bir el feneri tutarak sisin içini daha iyi görmeye çalışır ve sisin içinde yaklaşık 3 metre uzunluğunda olan yeşil bir gövdeye sahip garip bir figür görür. Havada süzülerek gruba doğru yaklaşan bu figürün yuvarlak kırmızı bir yüzü ve yüzünün etrafında ise sivri bir başlık bulunuyordu ve aynı zamanda garip bir tıslama sesi çıkarıyordu. Bu durumdan oldukça korkan grup üyeleri büyük bir panikle kaçarak kasabaya doğru gelir ve olayı şerifle yerel gazetelere bildirirler. Bu olaydan sonra grup üyelerinin bir kısmında günlerce süren boğaz tahrişi, kusma ve mide bulantısı görülür. İşin ilginç kısmı olayın yaşanmasından birkaç gün sonra kasaba civarında yaşayan birçok insan buna benzer bir olaya tanık olduklarını, havada turuncu ve alev rengi ışıklar saçan garip cisimler gördüklerini rapor etmişlerdir. Dolayısıyla bu durum kısa bir süre içerisinde Mavi Kitap projesine kadar ulaşmıştır. Ancak proje tarafından yapılan araştırmalar ve incelemeler sonuçsuz kalmış ve bu varlığa dair hiçbir ize rastlanılmadığı söylenmiştir. Buna rağmen 1955 yılına kadar bölgede tıpkı buna benzer birçok olay yaşanmıştır ve yaşanan bu olayların yerel halk üzerinde büyük bir etkisi olmuştur.